23 Nisan İlkokulu'nu ziyaret ederek öğrencilere kitap ve kırtasiye paketlerini veren İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, 2014-2015 eğitim öğretim yılının hayırlı olması temennisinde bulundu.
Al kızım.
Evet Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Ben de duyuyorum.
Belediye Başkanı Seyfi Dingil'e eğitime yaptığı desteklerden dolayı teşekkür eden İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Güven, ilk önce okullarımızın tüm boya ihtiyacını belediyemiz karşıladı. Daha sonra ilköğretim haftasında öğrencilerimize kitap hediyesi ve kırtasiye malzemesini belediyemiz temin etti. Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Başkanımız sağ olsun bize her zaman yardımcı oluyor dedi.
Sayın Başkanım, sizlere gerçekten minnettarız eğitime yapmış olduğunuz desteklerden dolayı. İlk önce okullarımızın tüm boya ihtiyaçlarını sağ olsun belediyemiz karşıladı. Daha sonra eğitim öğretim haftası ile ilgili tüm öğrencilerimize, 25 bin öğrencimize kitap hediyesi, 5 bin öğrencimize de kırtasiye malzemesini belediyemiz temin ettiler. Onun için şükranlarımızı sunuyoruz başkanımıza. Bize her konuda yardımcı oluyor. Desteklerin devamını bekliyoruz inşallah.
Çocukların geleceğimiz olduğunu belirten Belediye Başkanı Seyfi Dingil, amacımız çocuklarımızın en iyi şekilde eğitilmesi. Çok başarılı öğrenciler yetiştirelim, çok büyük başarılara imza atalım. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. İnşallah yarın bu çocukların İskenderun'a, ilimize, ülkemize büyük hizmetleri olacak dedi.
Kaliteli öğrenci yetiştirsin. Çok büyük başarılara imza atalım. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. Hakikaten bunlar inşallah İskenderun'a da büyük hizmetleri olacak.
İnşallah.
Dediğin gibi bu sene yeni bütçe yaptık. 25 bin talebeye işte Milli Eğitim'in tavsiyeleriyle kitap verildi. 5 bin kişiye de kırtasiye. İnşallah önümüzdeki sene 50 bine çıkartırız bunu.
İnşallah.
Daha başka ihtiyaçlarını da karşılarız. Yani okulların dediğin gibi ihtiyacı oluyor ufak tefek. Onlar zaten bizim boynumuzun borcu.
Sağ olun, sağ olun. Elinize sağlık.
Ama daha güzel bir kompleks yapmamız lazım. Yani liseleri bir yere taşıyıp sizin de dediğiniz gibi şehir trafiğinden, şehrin o gürültüsünden uzaklaştırmalıyız.
Evet. Şehir dışı.
Bu çocuklara tabii lisan, laboratuvar, daha teknik, daha gelişmiş bir eğitim sistemini uygulamamız gerekiyor.
Evet.
İnşallah altlarından kalkacağız tabii.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Yani şu çocuklarımıza da iyi bir eğitim sağlayacağız.
Elinize vererekten sağ olun.
Ben de tabii sizin işbirliğinize teşekkür ederim.
Rica ederim başkanım. Sağ olun, sağ olun.
Anlayışınıza teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Milli eğitim çok önemli. Altyapı üst yapıyı yapabilirsin ama eğitim hakikaten çok önemli. Yani dünkü valimizin de konuştuğu gibi her şeyin olabilir diyor. Ama bunlar zamanla biter.
Kaynaklar tükenir ama insan eğitimi, insan bilgisi bir kenti, ülkeyi ayakta tutan en önemli faktörlerden birisi.
İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Güven, 23 Nisan İlkokulu Müdürü Selçuk Velioğlu, İskenderun Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürü Ali Haytaz'ın eşliğinde sınıfları ziyaret eden Başkan Seyfi Dingil, öğrencilere üzerinde 2014-2015 eğitim öğretim yılının öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni eder, tüm öğrencilerimize başarılar dilerim yazılı kitap ve kırtasiye paketlerini hediye etti.
Sağ olasın. 5. sınıf değil mi bunlar? Evet, 5. Maşallah. İstediğin hayatın al çocuklar.
Öğrencileri, çocuklar bir isteğiniz var mı diye soran Başkan Seyfi Dingil, ayaküstü kısa sohbetlerde bulunarak inşallah hepiniz okur, güzel başarılara imza atarsınız dedi.
Bir şey olursa hocanıza söyleyin, bana ulaşın, tamam mı? Ne gerekiyorsa yardımcı oluruz. Annenize babanıza selam söyleyin. Başkanımızın çok selamı var deyin, tamam mı? Hadi kolay gelsin. Hocam biz kaçtık. Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkan Seyfi Dingil'in ziyaretiyle mutlu olan öğrenciler hediye kitap ve kırtasiye paketi için teşekkür ettiler.
Arkadaşlar teşekkür ederim.